Ya of, öğretmenler hep ödev veriyor değil mi?
Evet.
Okullar da açıldı ya.
Sınav da var.
Evet.
Gözüm de kanıyor.
Evet ya, yazık oldu ona da. Artık yukarı çıkalım mı sınıfa?
<laughs> Olur.
Kesin erkeklerden nefret ediyorum ya ben de.
Ben de.
Bak bizim sınıfın yerini unuttum okula gelmemekten ya.
Ben de ya.
Dur dur şurası bak, erkekler kapıyı yine kilitlemiş. Açın kapıyı, açın.
Ben karateciyim biliyorsunuz değil mi?
Evet biliyorum kanka, onlar yani çok kötü bu. Yani senin karate olman iyi de onların böyle bir şey yapması kötü. Açın kapıyı, açın kapıyı. Kıracağız şimdi. Hayır, açmayacağız. Ya hak. Selam kızlar. <laughs> Kapıyı kilitledim sizin.
Ben karateciyim biliyor musun?
Bana ne, bana ne?
Bir vururum 50 yıl kalır izi.
Öf. Lia sen bir buraya gelsene. Gelmiyorum. Gel dedim. Gelmeyeceğim. Hadi korkmuyorum. Hadi geleyim bu sefer. Ne yapıyorsun? Aa, lollipop'u niye çıkartıyorsun? Ağzını herkes görecek. Ver şunu. Arkadaşıma ver şimdi. Ya ver şunu.
Arkadaşıma ver.
Vermiyorum. Aa, hadi çabuk ver. İyi al ya. Üf. Düşüyorum. Kapıyı.
Lia, Lia. Ne oldu?
Okula bir ölüm daha çıkar mısın şu an? 2 dakika önce ne yaptığımız farkında mısın? Şokta mısın? Çık çık. Çok güzel. Üstünden çabuk kalk. Değil mi Rose? Kalksın artık yeter ya. Öğretmen gelecek. Çocuklar. <gasps> Kalk kalk kalk. Kalk.
Öğretmenim onlar öpüşüyorlardı.
Artık. Öğretmenim özür dileriz. Bakın. Rose sen niye buradaydın peki?
Öğretmenim ben de Miray'la geldim.
Olsun, disipline senle gideceksin. Yani Lia okuldan birisi yani Rose. Üçünüz disipline.
Ha.
Benim...
Ya biz niye disipline girdik? Her şey senin.
Bu arada senin kardeşin var mıydı?
Yok.
Vardı ya ki senin.
Yok.
Vardı ya.
Kime diyorsun?
Sana ya erkek.
Ha ben var.
Ne yapıyorsunuz, halay çekiyorsunuz mu? <laughs>
Ne ya saç gerizekalı mısın kız ya?
Bunu hemen kardeşine söyleyeceğim.
Sen bana göre sen benim arkadaşım gerizekalı mısın? Seni döverim ha, döverim. Anladın mı beni? Sen bir de arkadaşım gerizekalı değilsen ağzının ortasında yapmış. Ağzına ortasında bir şey yaparım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Hayır. Hayır.
İkinci bölümünü çekeceğim. Görüşürüz.